Evet çocuklar, bugün sizlerle kalansız bölünebilme kurallarını öğreneceğiz. İlk olarak iki ile kalansız bölünebilme kuralı nedir? Buna bakacağız. Şimdi ikinin katları olan sayıları yazıyoruz öncelikle. ikinin katlarını yazıyorum. Kimdir ikinin katları çocuklar? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki diye ilerliyor. yirmi dört, yirmi altıyı da yazalım. Şimdi bunların birler basamağındaki rakamlar beni ilgilendiriyor. Ona bakacağım. Birler basamağındaki rakam. Bu sayının birler basamağındaki rakam nedir çocuklar? ikidir. Bunun zaten dört, bunun altı, bunun sekiz, bunun sıfır, iki, dört, altı, sekiz, sıfır, iki, dört, altı diye ilerliyor. Demek ki ikinin katları olan sayıların birler basamağında sıfır, iki, dört, altı ve sekiz rakamlarından biri varsa arkadaşlar ne diyoruz? Bu sayılar ikiye kalansız bölünebilir diyoruz. Bunu yazalım. Birler basamağında birler basamağında sıfır, iki, dört, altı ve sekiz rakamlarından biri bulunan rakamlarından biri bulunan sayılar ikiye kalansız bölünür. Şimdi çocuklar üç ile kalansız bölünebilmeye bakalım. üç ile kalansız bölünebilme. Bunun için de öncelikle gene ne yapıyorum? üçün katı olan sayıları yazıyorum. üçün katları kimdir? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi yedi diye ilerliyor. Daha sonra da bunların basamaklarındaki rakamları toplamına bakıyorum. Rakamlar toplamı.
Çocuklar, bunun zaten rakamları toplamı üç. Bunun altıdır. Bunun dokuzdur. iki artı bir daha bunun üçtür. beş artı bir daha altı. Burası dokuz, burası üç, burası ne gelir? dokuz gelir. Daha sonra şurada otuz var. Bunun rakamları toplamı da nedir? üçtür. Bakın bunların hepsi üçe ne yapıyor? Tam bölünüyor. Dolayısıyla diyeceğiz ki üç ile kalansız bölünebilmesi için tanımını şöyle vereceğiz çocuklar. Diyeceğiz ki bir doğal sayının basamaklarındaki rakamlar toplamı üçün katı ise bu sayı üçe kalansız bölünür diyeceğiz. Bir doğal sayının doğal sayının basamaklarındaki rakamları toplamı basamaklarındaki rakamları toplamı üçün katı ise bu sayı üçe kalansız bölünebilir. Kalansız bölünebilir diyeceğiz. Evet, şimdi beşe kalansız, beşe ve ona kalansız bölünebilme kuralına bakacağız çocuklar. beşin katlarına bakalım. beşe ve ona kalansız bölünebilme diyelim. beşe, beş ve on ile kalansız bölünebilme. beşin katlarına bakalım öncelikle. beşin katları kimdir çocuklar? Şu şekilde ilerler. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk diye ilerliyor. Bunun birler basamağındaki rakamlara bakalım. Birler basamağındaki rakam. beşin birler basamağındaki rakam nedir? beş. Bunun sıfır, bunun beş, bunun sıfır, bunun beş, bunun sıfır, bunun beş, bunun sıfır geliyor. Birazdan zaten kuralını yazacağız. Sizler de kuralını gördünüz hemen. Şimdi onun katlarına bakalım. Onun katları birler basamağındaki rakama bakalım.
Onun katları kimdir? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen diye ilerliyor çocuklar. Birler basamağındaki rakam onun katlarında her zaman nedir? Sıfıra eşittir. Dolayısıyla burada biz hemen neyi görüyoruz? beşe bölünebilme, kalansız bölünebilmesi için birler basamağındaki rakam ne olacak? Ya beş ya da sıfır olacak. ona bölünebilmesi için birler basamağındaki rakam her zaman ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda diyoruz ve bunun hemen özelliğini yazıyoruz. Diyoruz ki bir sayının birler basamağında sıfır veya beş var ise beş ile kalansız bölünür. on ile bölünebilme kuralı için arkadaşlar, çocuklar ne diyoruz? Bir sayının birler basamağında sıfır var ise o sayı on ile kalansız bölünür. Çocuklar, burada kısaca şöyle bir ekstra bir şey de söyleyebiliriz. Deriz ki hem ikiye hem de beşe bölünebilen sayılar hem ikiye hem de beşe bölünebilen sayılar on ile kalansız bölünür. Demek ki son basamağında sıfır veya beş var ise beşe kalansız bölünüyor. Eğer son basamağında sıfır var ise bu defa da nedir? ona kalansız bölünüyordur deriz. Şimdi dokuza bölünebilme kuralına bakalım. dokuz ile kalansız bölünebilme diyoruz. Burada gene dokuzun katlarını yazalım öncelikle. dokuzun katları nedir? dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört. Basamaklarındaki rakamları toplamına bakarsak, basamaklarındaki rakamlar toplamına bakarsak nedir çocuklar? Burası dokuzdur, burası dokuzdur, burası dokuzdur, burası dokuzdur, burası dokuzdur, burası dokuzdur. Hep böyle böyle dokuz dokuz diye ilerliyor ya da dokuzun katı olan sayılar olacak. Dolayısıyla dokuz ile bölünebilme, kalansız bölünebilmenin kuralını da şöyle ifade edeceğiz. Diyeceğiz ki basamaklarındaki rakamların toplamı basamaklarındaki rakamların toplamı dokuzun katı olan sayılar dokuza kalansız bölünebilir. dokuza kalansız bölünebilir diyoruz. Evet çocuklar, demek ki iki ile üç ile beş ile on ile ve dokuz ile bölünebilme kuralları, kalansız bölünebilme kuralları nasılmış? Bu şekildeymiş. ikiye kalan, ikiye kalansız bölünebilmesi için son basamağın ikinin katı olması gerekiyor. üç ile bölünebilmesi için, kalansız bölünebilmesi için sayının rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyor. beş ve on ile bölünebilmesi için kalansız. beşe kalansız bölünebilmesi için ne olması gerekiyor çocuklar? Son basamağının sıfır veya beş olması gerekiyor. ona kalansız bölünebilmesi için ne olması gerekiyor? Son basamağının sıfır olması gerekiyor. dokuz ile kalansız bölünebilmede de gene ne olması gerekiyor? Rakamları toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. Şimdi dört ile bölünebilme kuralını tanımlarsak dört ile kalansız bölünebilme diyorum. Şimdi çocuklar, bir sayının dört ile kalansız bölünebilmesi için son iki basamağında son iki basamağında sıfır sıfır ya da dördün katı olan sayılar. dördün katı olan sayılar dörde kalansız bölünür. Bu sayılar kimlerdir? Mesela şöyle bir örnek verelim. yüz dört sayısı. Çocuklar şöyle bir örnek veriyorum. Diyorum ki yüz dört. dörde tam bölünür mü? Hemen neye bakıyorum? Son iki basamağı dördün katı mı? Katı. dörde tam bölünür. Mesela yüz otuz sekiz. Bakıyorum otuz sekiz dördün katı değil. dörde tam bölünmez diyorum. Bakıyorum yüz seksen. dörde tam bölünür mü? seksene bakıyorum dördün katı. dörde tam bölünür. Mesela çocuklar büyük bir şey diyelim. Mesela beş bin yedi yüz sekiz. dörde bölünür mü diye bakmak için bunu dörde bölmek yerine neye bakıyorum? Son iki basamağına bakıyorum. sıfır sekiz dördün tam katı olduğu için dörde tam bölünür diyorum. dörde tam bölünür. Veya mesela sekiz bin dört yüz on dört sayısı. sekiz bin dört yüz on dört dörde bölünür mü? Ben bunu dörde bölmek yerine ne yapıyorum çocuklar? Son iki basamağına bakıyorum. dördün katı olmadığı için dörde tam bölünmez diyorum. Demek ki dört ile bölünebilme kuralımız da neymiş? Bize verilen sayıda son iki basamağa bakıyoruz. Son iki basamağında eğer sıfır sıfır ya da dördün katı olan sayılar varsa sayı dörde tam bölünüyor diyoruz. Eğer bu sayılar yoksa sayı dörde tam olarak bölünmezdir diyoruz. Evet çocuklar, bölünebilme kurallarımız da bu kadar. Diğer dersimizde bununla alakalı sorular çözeceğiz.